Aşağıda ökaryot bir hücreye ait santral dogma olayı özetlenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İkinci olay çekirdekte meydana gelir. Yani m R N A sentezi ökaryotik hücrelerde çekirdekte olur. Doğrudur. Üçüncü olayda aminoasit kullanılır. Yani m R N A'daki şifreye göre T R N A'lar aminoasitleri ribozoma taşır. Bu da doğrudur. Birinci ve ikinci olaylarda serbest nükleotit sayısı azalır. D N A'nın kendini eşlemesi yani replikasyonda nükleotitler kullanılır ve azalır. m R N A sentezinde yani R N A sentezinde de nükleotitler kullanılır. Üçüncü olay mitokondride de meydana gelebilir. Üçüncü olay dediğimiz m R N A'ya T R N A'nın gelmesi, kodon antikodon birleşimi. Mitokondrilerin de kendine ait proteinleri vardır ve protein sentezi olur. Birinci olay sadece çekirdekte gerçekleşir demiş. Yani D N A'nın kendine işlemesi. Hayır. Mitokondrinin ve kloroplastın kendine ait D N A'sı vardır ve kendilerini eşleyebilirler. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olacaktır.